Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlere yumurtalar hangi koşullarda saklanması gerekiyor bunu anlatacağım. Fakat tabii ki hani şunu diyebilirsiniz. Yumurtayı neden saklayalım ki? Yani yumurtayı saklamamızın bir sebebi, bir nedeni olabilir mi? Bunu da sorabilirsiniz. Bu da sizlere anlatacağım konulardan bir tanesi olacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle yumurtaları böyle yemlerin üzerlerine koyanlar var. Koymayın arkadaşlar. Buralarda çok fazla nem oluyor. Yumurtalar nemli ortamda hızlı bir şekilde bozulmaya başlar. Bunu unutmayın. Şimdi bazı arkadaşlarımız buzdolabında yumurta sakladıklarından bahsediyorlar. Arkadaşlar buzdolabında yumurta saklanmaz. Neden saklanmaz biliyor musunuz? Şimdi mesela herkesin buzdolabı aynı olmayabilir. Ben de mesela buzdolabında yumurta sakladığım oluyor bazen. Kuluçkalık yumurtaları sakladığım oluyor. Fakat buzdolabının ayarını ayarlıyorum ve kullandığım buzdolabının öyle bir özelliği var. Yani yumurtayı taze saklamak gibi bir özelliği var. Yumurtayı nemlendirmiyor. Şimdi normal bir buzdolabına baktığımız zaman buzdolabına yumurtayı koyduğunuzda, ki bu da hani ısısı 6 derecenin altında olmaması gerekiyor. 5, en maksimum değer 5 derecenin altına düşmemesi gerekiyor arkadaşlar. Ve buzdolabı içerisinde nemlenme olmaması gerekiyor. Yani böyle bildiğiniz nemler, işte böyle nem noktacıkları varsa buzdolabı içerisinde, burada da yine sıkıntı yaşanır. Bunu da olmaması gerekiyor. Yumurtanın saklanacağı yer mutlaka 5 derece ile 15 derece, 16 derece aralığında olmalıdır arkadaşlar. Ne 5 derecenin altında ne işte 15-16 derecenin daha yukarısında olmalıdır. Olmamalıdır yani. Bu aralıkta yumurtayı saklamanız lazım. Yumurtanın bulunmuş olduğu yer ne çok kuru ne çok nemli olmalıdır. Yani normal bir ortama sahip olmalıdır. %35, %40, %45 nemlerde yumurtaları saklamak normal karşılanabilir. Şimdi yumurtalarda merak edilen bir başka konu daha var. Yumurta ne kadar süre saklanabilir? Şimdi arkadaşlar yumurtayı 3 ay saklarsınız, içinden civciv çıkar. 2 ay saklarsınız çıkar. 1 ay saklarsınız çıkar. Yani bunun asıl şeyi şudur. Yani doğru olarak anlatabileceğimiz tek cümle şu. Yani bir başlık altına toplayacak olursak, bir yumurta dişi kuştan veya dişi hayvandan çıktıktan sonra bir saniye sonra artık bir saniyelik bayatlamıştır. Bir dakika sonra bir dakikalık bayatlamıştır. Bir saat sonra bir saatlik bayatlamıştır. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani bir gün geçmişse bir günlük bayatlamıştır. Bir yumurta ne kadar taze olursa o kadar çıkımı güçlü olur. O kadar içerisindeki embriyonu tutması güçlü olur arkadaşlar. Ama işte bir süresi yok mu? Arkadaşlar bunun bir süresi var, evet.
Bir yumurta 10 gün içerisinde küçük ırklarda, güvercin, tavuk gibi ırklarda 10 günlük süreç üst limit süreçtir. Yani 10 gün içerisinde bu yumurtayı bu koşullarda saklarsanız 10 gün içerisinde bu yumurtaya taze gözüyle bakabilirsiniz. Ama yumurta 10 günü geçmişse arkadaşlar artık o yumurtaya bayat gözüyle bakabilirsiniz. İsterseniz kuluçka dersiniz, şansa dersiniz, yani çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Ya da başka şartlarda değerlendirmeye bakarsınız. Ama mesela makine içerisinde kuluçka yapıyorsanız yumurtalar patlıyor biliyorsunuz. Bu yumurtalar bayatlayan yumurtalardan kaynaklı patlıyor. Yani bayatlamasından kaynaklı patlıyor. 10 günü tamamlamış, devirmiş olan yumurtalar artık bayatlamaya başlıyor ve bu şekilde içerisine zararlı kimyasallar, toksinler üreterek patlayabiliyorlar. Aynı şekilde anne altında da bu yumurtalar patlayabiliyor. Şimdi biz gelelim, bu bilgi bizim ne işimize yarayacak? Yani yumurtaları hadi saklamayı öğrendik. 5 derece ile 16 derece aralığında ve %45 dolaylarında bir nem olan bölgede yumurtaları güneş görmeyecek şekilde sakladık. Yemin üzerine pirinç çuvalın içine yatırmadık. Kuru bir noktaya koyduk. Bu bir yumurta viyolu olabilir arkadaşlar. Güneş görmeyen bir alanda, rutubetsiz bir alan, bir noktada bunu saklayabilirsiniz. Yumurtayı 10 gün saklayacaksanız şunu da söyleyeyim sizlere. 10 gün saklayacaksanız mutlaka yumurtaların sivri tarafları aşağı bakacak şekilde yumurta viyollerinde olsunlar ve 24 saatte bir yumurtanız eğer dik konumda duruyorsa, şöyle duruyorsa şöyle yatırın arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim size bir saniye. Yumurtada görelim. Mesela diyelim ki yumurtanız şu şekilde duruyor. 24 saat sonra yumurtayı şu şekilde yatırın. 24 saat sonra şöyle yatırın arkadaşlar. 24 saat sonra böyle, 24 saat sonra böyle. Ve kesinlikle yemin içine yumurta saklamıyoruz. Bunları ben size göstermek için buraya koydum. Bir de kapak fotoğrafına fotoğraf çekeceğim için yumurtaları buraya koydum. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Nemde belirli bir nem vardır. Bu nem bu yumurtayı bozar. Bunu unutmayalım. Yumurtayı bozmaya başlar. Hani bazı arkadaşlar ben koyuyorum, ben yapıyorum, olmadı, olmayacak. Arkadaşlar olmadı, olmadı olmayacak yok işte yumurtayı etkiliyor bu. Yani %100 yumurtayı mahveder demiyorum ama bakın etkiliyor, etkisi altına alıyor. Zararlı bir duruma getiriyor yumurtayı. Zararlı durumu nedir? İşte bu patlayan, içerisinde toksin, zehirli gazlar üreten yumurtalar zararlı bir durum. Çünkü patlamış olduğu yerde yanındaki yumurtalara bulaşması sonucunda o yumurtaların da embriyo gelişimini durduruyor. Büyük ölçüde durduruyor. Şimdi bu bilgi bizim ne işimize yarayacak? Az önce size göstermiş olduğum yumurtalar arkadaşlar bizim kümeste, şurada içeride salmada Alttaki alt sol salmada duran çiftimize ait. O kuşlarımız eşleştiler. Yumurtalarını yaptılar ve yumurtalarını altlarından aldım. Şimdi o kuşlardan ben 2 yumurta daha bekliyorum. Şimdi bu kuşlardan ben 2 yumurta daha aldığımda ve bizim şu an yumurta beklediğimiz Trabzon gullarımız yumurta yaptıklarında ben içerideki yumurtaları alıp Trabzon gullarının altına koyacağım. Yani burada bakıcılık yapacaklar. Bir dönem bakıcı olarak kullanacağım. Ve kendi yapmış oldukları yumurtayı da gene kendileri strese girmemeleri açısından onlara bırakacağım. Yani kendileri büyütecekler arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ne yapmış olduk biliyor musunuz? Yani bu bize nasıl bir fayda sağladı? Bir takım kuştan 4 tane yavru alma şansımız oldu. Yani bir ay içerisinde, hatta bir ay dediği 15 gün içerisinde, 15-16 gün içerisinde yaklaşık olarak ortalama olarak bu kuştan biz 2 yumurta alabilirdik ama 4 yumurta alacağız. İnşallah da 4 tane yavru alırız. Bu şekilde kuşlarımızı hızlı bir şekilde çoğaltabiliyoruz. Ha, daha fazla zorlamaz mıydık? Yapardık, evet. Kuşumuzun altından ilk yapmış olduğu 2 yumurtayı alırdık. Daha sonrasında 10 gün 15 gün içerisinde bir iki yumurta daha yapardı. Onu da alırdık arkadaşlar. Arkasından bir tane daha yapardı. Ama bu kez kuş yuvasına olan, kümesine olan güvenini kaybederdi arkadaşlar. Bundan dolayı hem güven kaybederdi hem de soğurdu. Yani o yuvaya karşı soğukluk hissederdi. Soğukluk girerdi hayvana. Yani bu da psikolojik olarak iyi değil. İkinciyi bırakıyoruz. Bırakın yapsın, baksın yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bırakın baksın, büyüsün. Tabii ki destekler vereceğiz. Şimdi salmaları koyduk. Asıl videolar bundan sonra başlayacak. Asıl bundan sonra sizlerle daha fazla, daha sık bilgi paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar. Çok daha detaylı, çok daha güzel üretim püf noktaları var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşmayı unutmayalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.